Atlar start hakeminin emrine girdiler. Start verildi ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı koşusu başladı. İlk metrelerle birlikte beş numaralı Inspector ve hemen yanından dokuz numaralı Senatore arasında liderlik mücadelesinden Senatore galip çıktı. Farkı bir buçuk boya kadar çıkartıyor. Dış kulvardan yedi numaralı Led Zeppelin ikinciliğe sokuldu. Onun iki buçuk boy kadar gerisinde iç kulvarda beş numaralı Inspector üçüncü sırada, bir buçuk boy kadar geride iki numaralı Cengiz Han dördüncülükte. Onun bir boy kadar gerisinde üç numaralı Granikos beşinci sırada, bir boy kadar geride iç kulvarda sekiz numaralı Pandokrat altıncılıkta, onun hemen yanında dört numaralı Guşav sırasıyla bin iki yüz metre start yerine doğru yedi numaralı Senatore koşunun yedi numaralı Led Zeppelin koşunun liderliğini az farkla da olsa almaya çalışıyor. Ancak iç kulvardaki dokuz numaralı Senatore de mücadeleyi bırakmadı. iki boy kadar gerilerinde orta kulvarda beş numaralı Inspector üçüncü sırada, bir buçuk boy kadar geride yine ortada iki numaralı Cengiz Han, onun hemen yanında üç numaralı Granikos, dışlarında bu metrelerde dört numaralı Guşav, iki boy kadar geride altı numaralı Kurtinyadis sırasıyla son altı yüze doğru dokuz numaralı Senatore ve yedi numaralı Led Zeppelin mücadelesi başa baş şekilde sürüyor. İki boy kadar geride beş numaralı Inspector üçüncülükte, dış kulvardan dört numaralı Guşav'ın yanından Granikos'un, iç kulvardan Cengiz Han'ın, Kurtinyadis'in ve Ateş'in Kızı'nın atakları var. Son viraj dönüldü. dokuz numaralı Senatore ve yedi numaralı Led Zeppelin mücadelesine ortadan gelen beş numaralı Inspector katıldı. Son dört yüze doğru liderliği beş numaralı Inspector aldı. İç kulvardan da altı numaralı Kurtinyadis kendini gösterdi. Son iki yüze doğru beş numaralı Inspector önde, içeriden altı numaralı Kurtinyadis geliyor. iki yüz geçildi, beş numaralı Inspector az farklı önde, iç kulvardan altı numaralı Kurtinyadis geliyor. altı numaralı Kurtinyadis Inspector'ı yakaladı. Dış kulvardan da on bir numaralı Çakılan geliyor. altı numaralı Kurtinyadis ve beş numaralı Inspector yakın arayla potayı geçtiler. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı koşusunu kim kazandı? Ki kararı varış hakemleri verecek. altı numaralı Kurtinyadis mi yoksa beş numaralı Inspector mı, karar varış hakemlerinin.